Merhaba arkadaşlar, Baba Pro elli beşe hoş geldiniz. Oyuna geçmeden önce abone olmayı, link atmayı, yorum yazmayı, takip etmeyi unutmayın. Şimdi oyunumuza geçelim. Arkadaşlar yanımızda inşaat var. Ona göre ses gelebilir biraz. Arkadaşlar günlük ödülü yüz T L. Çarkımızı çeviriyorum. yüz geldi. <laughs> Ne? O şampiyonluk beş. Abi bu sıfır. Kendim seçmiyorum. Rastgele top anasının amı. En kötüler geldi la. doksan dakika ne la? Arkadaşlar kırmızı da. Kırmızı atamadı. Ver bana. Gittim arkadaşlar ama ayda. Arkadaşlar sarıyla biz biriz. Aldım topu, aldım, gol. Gol. yetmişinci saniyede gol geldi arkadaşlar. Ee, sarı biraz salaklık yapıyor amına. Ay, amına aman uy kaleci kaleci. Da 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 uzak mesafeden vur. Nasıl oluyor arkadaşlar, olmadı. Yine de yapalım arkadaşlar. Uy. Çalım üstü çalım. Ronaldinho. Ronaldinho. kırk beşinci saniyede yetmişten sonra kırk beş geldi. Üçüncü mü? Üçüncü mü? Hayır. Hayır hayır olamaz. Olamaz. Hayır. Da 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 da. Hayır arkadaşlar. Hayır, kazanacağız. Oğlum buraya ver. La. Nasıl la? Oo. Arkadaşlar. Kol marka. Aa, kol marka. Ne? Kol değil. Arkadaşlar on iki saniye içinde vurdu vurdu vurmadı. Oyun biter. Hayır la. Benim elime gelmiyor arkadaşlar. Benim elime gelse oyun biter. Yani vuramayacaklar. Hayır arkadaşlar iki puan aldık. Kötü bu bizim için biraz. üç mü arkadaşlar? Kırmızı sıfır. Renktaşlarım da sıfır. Ben de üçüm arkadaşlar. E, sarı üç. Başladık arkadaşlar. O arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi kaçıyorum. Arkadaşlar ikinci ben öldüm. Ve kırmızı kazandı. Yine de ben ikinci öldüm. Dördüm. Kırmızı üç. Renktaştan iki. Sarı sıfır.
En önde benim arkadaşlar. Bu arkadaşlar. Oy oy arkadaşlar. Oy ay ay ay. Arkadaşlar. Arka nasıl arka ne? Arkadaşlar on saniye şişti amına. Beşim. Kırmızı da beş. Bu da beş. Bu da beş olsa arkadaşlar artık ne? Herkes beş amına. Hay kötü oldu oyun. Arkadaşlar sesini izlemeliyim. Arkadaşlar kim ne çok isterse onu isteyeyim yani. Hmm, arkadaşlar seçkilerini isteyeceğim. Evet arkadaşlar. Kaç puan vereceğim arkadaşlar? beşim. Başlayalım. Arkadaşlar beş oldu. En önde benim. beş beşim arkadaşlar. Arkadaşlar benim tuttuğum düz çıkacak. Dedim ya arkadaşlar dört geldi bana. Değil mi arkadaşlar, biraz geç tuttum. Yani düz tutmuştum. Yine de oyunu ben kazandım arkadaşlar. Ya arkadaşlar bunları biraz kötü tutsam çok çıktı arkadaşlar yani. Yani arkadaşlar bunu isteyeyim. Yine kazandım arkadaşlar. Hayır la arkadaşlar ben kazanmadım. İkinci benim arkadaşlar. Ve arkadaşlar yediyim. Kırmızı altı. Renk değiştiren beş. Sarı altı. Ve oyunu ben kazandım. Ha arkadaşlar bu oyunu vardı. Arkadaşlar ben kazandım. Ne arkadaşlar bu nasıl bir... <laughs> Arkadaşlar bunu da alamıyoruz.
Tuttum arkadaşlar onu da. sekiz mor. Oo arkadaşlar en çok ben yığmışım. Arkadaşlar <laughs> on oldum. Kırmızı yedi. Renk değiştiren yedi. Sarı altı. Oyun bitti arkadaşlar. Arkadaşlar ben kazandım. Bu oyunda böyleydi. Abone olmayı, link atmayı, yorum yazmayı, takip etmeyi unutmayın. Şimdi Baba Pro elli beş uçar.